Andırından düz ovaya, nazlı yarim iner mola. Akanından boncuk terler, damla damla düşer mola. Akanından boncuk terler, damla damla düşer mola. Damla damla düşer mola. Ceyhan kıyısına varıp elin yüzün yıkar mola. Al yanakta gamze güller, yar gülünce açar mola. Al yanakta gamze güller, yar gülünce açar mola. Yar gülünce açar mola. Yönünü döndürse yele, yel saçıyla oynar mola. Yarın amber kokusunu alıp bana gelir mola. Yarın amber kokusunu alıp bana gelir mola. Alıp bana gelir mola. Maraş'ıyım barım yanık, yüzümüz kıbleye dönük. Ellerim Mevla'ya Yar sıratı geçer mola, yar sıratı geçer mola. Ellerim Mevla'ya açık, yar sıratı geçer mola, yar sıratı geçer mola. Andırından düz ovaya, nazlı yarim iner mola. Ak alnından boncuk terler, damla damla düşer mola. Ceyhan kıyısına varıp elin yüzün yıkar mola. Al yanakta gamze güller, yar gülünce açar mola. Yönünü döndürse yele, yel saçıyla oynar mola. Yarın amber kokusunu alıp bana gelir mola. Maraşiyim, bağrım yanık, yüzümüz kıbleye dönük, ellerim Mevla'ya açık, yar sıratı geçer.